Totem Açık'a hepiniz hoş geldiniz değerli Totem izleyenleri. Yeni kanalımızda her spora değineceğimizi sizlere duyurmuştuk. Mayıs ayı akıllara gelen çok büyük bir turnuva var şüphesiz. O da Roland Garros Fransa Açık. Tenis deyince de akla gelen bir isim var. Niko Yenibayrak. O da bugün benimle birlikte olacak. Niko abi hoş geldin.
Hoş bulduk. İki isim var Orhan Aşkıner de artık tenis deyince akla geliyor. Çok güçlü açtın.
Senden bunu duymak beni daha da güçlü hale getirdi.
Senle de yapmak da keyif. Ara vermiştik.
Tabii.
Yeni platformumuzda hayırlı olsun diyelim. İnşallah daha sürekli bir halde yapacağız. Tenisin gündemi bitmez.
Değiniriz sürekli.
Roland Garros, Wimbledon, Amerika açık derken olimpiyat var.
Olimpiyat var. Olimpiyat var. Çok ekstra tabii.
Olimpiyat tenisi önemlidir. Aynen öyle. Filenin bir başka sultanları tenisçilerde.
<laughs> Burada bolca değineceğiz tenise. Ondan emin olabilirsin. Baktığımızda aslında turnuvada şöyle bir şey de var. Yani son yıllarda belki de favorinin bu kadar net olmadığı ilk defa bir turnuva izleyeceğiz.
Evet.
Gerçekten çok isim var. Hepsini konuşacağız ama ben bugünü şöyle açmak istiyorum. Dominic Thiem elendi. Ya bu adam elemelerde, ön elemelerde.
Elemelerde elendi bu arada.
Ya bu adam bir wild card hak etmedi.
Evet, wild card verilmediler ama adama mesela son maçından sonra işte Amélie Mauresmo, efsane Fransız tenisçi, bir veda töreni yaptılar. Ya madem adama bir veda töreni yapacak kadar değer veriyorsunuz, bir wild card da verseydiniz Dominic Baba'ya. Yani buranın kazanamadı ama finalleri var. Büyük galibiyetleri var Djokovic'e karşı vesaire. Hakikaten sakatlıklar çok erken bitirecek kariyerini ki ya ben hiç sevmediğim bir şeydir. Ben demiştim ama 2016-17'de Thiem ilk parladığında da bu oyun tarzıyla bu kadar fiziğinden fazla güç üretip omuzuna, koluna, tek el backhand'le bu kadar inanılmaz bir güç üretiyordu. Çok iyi bir forehand'i vardı. İzlemesi çok keyifli bir oyuncuydu ama ve çok sık yani turnuva turnuva geziyordu. Pazar bir yerde turnuvası bitiyordu. Mesela Uzak Doğu'da Çin'de bir turnuvadan salı günü Montpellier'de falan görüyorduk adamı. Yani hiç dinlenmiyordu ve ben hep diyordum hani maalesef 30'u göremez, çok uzun bir kariyer olmaz diyordum. Maalesef biraz beklediğimiz gibi de oldu.
Kaldıramadı o tempoyu.
Evet, bir Grand Slam şampiyonluğu sıkıştırdı. Zverev'in tıkanması, Amerika açık finali. Çok yaklaştığı anlar oldu. Özellikle Djokovic Avustralya açıkta devirmeye çok yaklaşmıştı. Toprakta Nadal'la fena maçları olmadı. Ama biraz daha idareli kullansaydı kendini biraz daha uzun izlerdik. Yani özellikle Federer yok, Nadal mesela şu ara Nadal'ı bilemiyoruz. Djokovic formsuz, Federer yok. Ya tam şuralarda artık Dominic Thiem'in ağırlık koyup bu boşluktan faydalanıp normal gidişatta beklerdin. Benim çok sevdiğim bir oyuncu. Ben 3-4 Grand Slam kazanır diye de bekliyordum kariyeri boyunca. Ama maalesef biraz kendi sebep oldu. Ama wild card verilmemesi de skandal.
Ya şöyle, toprakta belki bir kral olamadı ama toprağın prensi oldu aslında.
Prens oldu.
Çok iyi mücadeleler çıkardı Dominic Thiem. Finali de var zaten Roland Garros'da geçmişte.
Tabii.
Ama şu konuşma geçmiş olabilir mi? Ya şimdi bu adama biz wild card versek 3-4 bagel'la turnuvaya veda eder.
Biz en iyisi elemelerden şans verelim dediniz de bu daha mı iyi oldu? Madem veda edin, sen ver, adam oynasın ya.
Sen ver abi, sen ver, o versin Weigel'la veda etsin yani. Belki ters etki yapacak. Belki ekstra motive olacak. Bilemiyorum yani. Hani sen ver abi, senden çıksın. Sen karışma ona yani. Buranın finaller oynamış bir oyuncu sonuçta ve hani
Farklı bir motivasyon da olabilirdi onun için.
Nadal dönemine denk gelmiş şanslı oyunculardan biri yani. Buna Djokovic de dahil, Federer de bence hep çimle özdeşleştirildi ama bir sürü finali var. Yani düşünüldüğünden daha iyi bir toprak oyuncusudur. Çok elit bir toprak oyuncusudur aslında ama ya bunların hepsini Nadal'ın prime'ına çarptılar maalesef. Ben bir iki Roland Garros kazanabilirdi Nadal'ın olmadığı bir evrende. Hatta belki daha fazla. Diyorum. Burası için ikon bir oyuncu. Yani burası Nadal dışında da herkes gölgede kaldığı için bir ikon oyuncu çıkarmakta da zorlandı açıkçası. O yüzden bir wild card'ı hak ediyordu Dominic Thiem bence.
Toprağın prensi dedik ona. Yani aslında buradan bence toprağın kralına geçmek gerekiyor. Geldi zaten toprağın kralı ait olduğu yere geri döndü. Ya ben açıkçası Nadal şöyle bir girizgah yapmak istiyorum. Ya spor tarihinde bu kadar sakatlığa rağmen bu kadar üst seviyede kalmış başka bir oyuncu benim aklıma gelmiyor. Düşünüyorum bu kadar sakatlıkla mücadele edip basketbolu, futbolu üst seviyede kalmayı başarmış bir Nadal aklıma gelmiyor ama şu anki Nadal da o sürekliliği sağlayamadığı için ben de mesela bir heyecan yaratmıyor şu an Roland Garros'a gelirken.
Ya evet, bize o kıvılcımı yakamadı maalesef. Ama ilginç de konuşuyor. Bu senenin sonunda tenisi bırakacak gibi biz hep şey diyoruz.
Evet.
Son Roland Garros diyoruz ama bir yandan da yani öyle bir kafaya takıyor ki bu insanlar. Hakikaten yani öyle de olmayabileceğini, bir iki turnuvada seneye görüşürüz filan gibisinden laflar etti. Hakikaten büyük bir savaşçı. Yani kendi sağlığını tehlikeye atacak seviyede büyük bir savaşçı bence. Bu kadar Grand Slam kolay kazanılmıyor hakikaten. İnanılmaz. Yani hem sakatlıklarla mücadele edip hem başarılı olmak. Yani sakatlıklarla mücadele eden çok oyuncu gördük. Ama hep zaten bir engele takıldılar. Kupalar, şampiyonluklar gelmedi yani. Ben 2014 Avustralya açık finalini hatırlıyorum. Wawrinka'ya kaybetmişti. Ya elinde artık kocaman, yani bırak raket tutmayı, kalem tutup imza atamayacak kadar büyük bir nasırla, yarayla mesela son ana kadar sürdürmüş. Hatta farklı sakatlıkları biraz onu engellemişti. Ya inanılmaz bir savaşçı hakikaten bu adamlar yani gladyatör yani modern zaman gladyatörleri bu yaşta 38 yaşında hala bunun peşinde olması ve bu kadar sen de dedin yani şimdi Masters'lara bakıyoruz. Birini Tsitsipas kazandı Roma'yı. Bir Madrid'de Rublev, Tsitsipas Monte Carlo'yu kazandı. Madrid'i Rublev kazandı. En son Roma'da Zverev kazandı.
Zverev kazandı.
İşte Ruud bir turnuva Barcelona'yı kazandı. Çok bir belirsizlik var.
Çok karışık. Yani Djokovic gibi bir faktör var.
Yani Djokovic bugün işte Cenevre'de oynuyor.
Aynen.
Wild card aldı. 250'lik bir turnuva. Hanfmann'ı yendi ilk maçında ama ritim bulması lazım. Yani turnuvaya artık 3-4 gün kala şey kovalıyor. Ben büyük ihtimal çok ilerlemez. İlerlemeyecektir de. Bir maç daha kazanıp çekilir ya da işte kaybeder bilmiyorum ama o devamlılığı sağlaması şart.
Tabii.
Alcaraz Sinner fiziksel problemleri nedeniyle çok ortada yoklar.
Her zaman bir isim.
Yani sezona o Sinner güçlü girişi biraz şey oldu. Ekstra efor ki Sinner hep böyle Biraz şey olması onu engelliyordu. Dayanıksız bir oyuncu olması, işte sakatlıklar, hastalıklar onları bir ölçüde aştığında ne kadar büyük bir oyuncu olabildiğini gördük ama yine bir noktada şuraya favori gelmiyor açıkçası. O yüzden çok ucu açık bir şey. Yani Nadal biraz ilk 3-4 tur böyle bir ritim bulabilirse, sakatlıklar çok rahatsız etmezse birden acayip bir yerde bulabilir kendini ve çok enteresan bir şey izletebilir bize. Çok zor hala, kabul ediyorum. Çok zor. Ama burayı 14 kere kazanmış bir adamın rakiplerine verdiği psikolojik üstünlük hiç yabana atılır cinsten değil açıkçası.
Kazanmış bir isim. Hafife alınır değil. Evet.
Djokovic'ten ya ikisi arasında bir seçim yapsam bir adım öne Nadal'ı koyarım. Dediğim gibi yani ikisi için de artık
Zaten 2022 idi galiba. Geldi çeyrek finalde sakat sakat yine Djokovic'i mağlup etti yani.
aynen öyle ki Djokovic favori çıkmıştı o maça.
Djokovic favori çıkmıştı, evet.
Oran olarak da favori çıkmıştı hatırlarsan. Valla ilerleyebildikleri kadar ilerlesinler. Artık ikisi için de Djokovic için de işte çanlar hafiften çalıyor sanki. Bir böyle sert bir düşüşe girdi. Avustralya açık taki başarısızlık biraz onu sanki sarstı gibi. Yani orayı, o kalesini koruyamadı. Kendi kalesiydi orası. Orada elenince sonra sezonun devamına da yayamadı bu şeyi. Oradan bir enerji devşiremedi bence. İşte Ivanisevic'le yollar ayrıldı. Ekibiyle komple yollar ayrıldı. Fizyosuna kadar böyle yeni bir değişikliğe gitmek istedi.
Bence artık ama bir olimpiyat madalyası motivasyonu olacaktır Djokovic'te ya.
Ben de Roland Garros'u biraz es geçip çünkü 24'e yetişebileceğini düşünmüyorum.
Çünkü olimpiyat daha önemli gibi geliyor bana Djokovic için. Tabii.
Wimbledon üstü olimpiyat biraz daha hedef koyabilir. Toprakta o açıdan yani toprak evet uzun ralliler vesaire yorucu yıpratıcı gibi ama doğal bir zemin olduğu için de o kort içindeki hareketleriniz sizin kaslarınıza biraz daha az yük bindiriyor. Yani sert korttan daha az, daha rahat hareket ediyorsunuz. O açıdan kasları vücudu aslında daha az yoran, evet. Daha çok vuruş yapıyorsunuz belki ama hareketlerinizi daha rahat yapabiliyorsunuz doğal zeminlerde. Ve onun da avantajını yaşayacağını düşünüyorum. Merak ediyorum açıkçası. Sürpriz bir şampiyon çıkaracağız. O da Ruud olabilir. Hep burada finalleri gördü. Nadal'a, Djokovic'e kaybetti.
Ben Zverev bekliyorum.
Zverev'in iyi servis attığı sürece toprağı her zaman seven, ilk büyük çıkışını da toprakta yapan bir isim. Münih'te galiba kazanmıştı 16-17 yaşında. Yine iyi bir ritim. Yani Roma'da koşul olarak Roland Garros'a en yakın. Şimdi Madrid'in toprağı çok yavaş, sert, hızlı, sert korta. Monte Carlo daha sezonun başında oynanıyor. Yani Roma her zaman biraz daha net projeksiyonlar sunuyor bize Roland Garros'la alakalı. İlk defa ama herhalde 15-16 yıldır öyle Nadal ve diğerleri şeklinde gitmediğimiz bir turnuva var.
Zverev 2022'de çok yakındı. Nadal'a sakatlıkla veda etmişti.
Hep merak edeceğim o maçı.
Evet. 2022 sakatlanmasa ne olurdu diye merak ediyorum.
Aynen. İnanılmaz bir tiebreak'le kaybetti.
Ki bence geçmeye yakındı Zverev.
İnanılmaz bir tiebreak'le kaybetti ama ikinci sette yine daha iyi oynayan taraftı.
Evet.
Galiba tiebreak'ten önce sakatlandı.
Evet, tiebreak'ten önce sakatlanmıştı.
Ben de sanki o maçı kazanacaktı. Hiçbir zaman bilemeyeceğiz bunu. Yani bir kere bir tenis sever olarak çok üzüldüm.
Olacaksa o sene olacak gibiydi ama.
Evet, çünkü Zverev'i de çok, Alcaraz'ı da çok net elemişti biliyorsun.
Evet.
Zorlanmadan elemişti. O sakatlık zaten onu tekrar bir geri götürdü. Çok ağır bir bilek sakatlığıydı o. Bir yılı buldu neredeyse eski ritmine kavuşması.
Tabii.
Ama Hiç olmadığı kadar şansı var bence bu sene.
Ya Nadal konusuna dönecek olursak da burada aslında Nadal'ın o sürekliliği güven vermiyor demiştim ya, o sürekliliği sağlayamayışı. Mesela başka bir spordan örnek vereceğim. Şu an Euro 2024 Portekiz kadrosuna Cristiano Ronaldo alındı mesela. Ronaldo o heyecanı yaratıyor. Hani Portekiz bu kadroyla bir şampiyonluk alır, Ronaldo da şovunu yapar mı diye bir heyecan yaratıyor. Çünkü sporda o sürekliliği sağlamış bir isim.
Tabii.
Nadal onu koruyamadı aslında ve bu turnuvada aslında Nadal, tamam tenis dünyanın en bireysel sporu. Saha içinde tamamen kortta yalnızsınız. Bir takım oyunu değil. Evet, bunların hepsini kabul ediyorum ama Nadal şu an bende o heyecanı hiç yaratmıyor.
Evet, bir hype oluşturamadı.
Hype oluşturamadı ki biz aslında Nadal'ı Türkiye'den örnek vereceğim.
Yani hani
Tenis çok takip edilen bir spor değil belki Türkiye'de ama Nadal sevilen bir isim. Nadal net bir şekilde bilinen,
ben böyle futbolla basket, voleybol öne geçti ama tenis iyidir ya kitlesi.
ya
Top 3-4'e alırım. Yani Formula ile kafa kafa.
şey bir kitle demem de yani böyle milyonlarla bahsedebilir misin?
Milyonlar değil ama hani
Ama Nadal her bir turnuvaya katıldığında şey yaratır, sansasyon yaratır mesela.
tabii. Herhalde canım.
Bu turnuvada mesela şu an o da bende his yok. Nadal döndü, Roland Garros'da oynayacak.
Yok, Nadal'ın kendisine de yok büyük ihtimalle.
Yok artık biraz azaldı o iş. Nadal'dan çok büyük sürpriz beklemiyorum.
Vay be, Nadal'ın kazanmasının sürpriz olacağı bir <laughs> noktaya geldik.
Ya burada bunu konuşur muyduk bilmiyorum ama yani çeyrek final görür mü?
Bunu duysa çok üzülür Nadal ya.
<laughs> Çeyrek final görür mü? Ben öyle açayım. Çeyrek final görür mü? Eşleşmeyi de görmek, kurayı da görmek lazım ama
Kurallar çekildikten sonra bakarız. Belki arada bir tane daha ilk hafta değerlendirmesi için bir kısa bir şey çekeriz.
o öyle bir şey yapılabilir ama ben çeyrek finali zor görüyorum.
Kendimizi tekzip dördüncü turu geçmiş mi geçmemiş mi anlarız zaten. Aradaki çekersek bir haftaya cuma cumartesi bakarız.
Tabii.
Ben kuraya bağlı olarak biraz zor diyorum ya sanki. Çeyreği görürse çok başarılı adledeceğim.
Bence de çok başarılı olur çeyrekte.
Adledeceğim.
Hatta çeyrekte yine bir denk gelse böyle güzel bir eşleşme izlesek o başarılı yani.
Yani sıralaması da artık düştü.
Düştü evet.
O yüzden ilginç bir kura da bizi bekliyor.
Kurayı bekleyelim evet. Kurayı bekleyelim.
Bir üçüncü tur Djokovic Nadal falan çıkabilir yani bir yerden.
Ama sen anladığım kadarıyla Ruud'u biraz ön plana çıkardın.
Biraz Ruud.
Ben Zverev'i
Yani Tsitsipas Badosa ile bir ayrı barışık. Onun kafa gidik.
tabii psikoloji kaldırır mı?
İyi başlamıştı Monte Carlo'da. Burada finalleri olan bir oyuncu. Burada iyi yanıları var. Zverev ritimli. Bakalım.
Erkekler çok belirsiz. Burayı net bir şekilde söyledik ki zaten sezon öncesi, turnuva öncesi Masters'larda da <laughs> turnuva öncesi Masters'larda da bunu çok net gördük.
Evet. Aşırı. Tabilo filan finale çıkarsa şaşırmam ya. Çok dağıldı.
İsimler değişti, dağıldı. Ama kadınlarda bir isim var. Iga Świątek. Yani Madrid-Roma dublesi yaptı. Bunu tarihte yapan, evet ikisinde de Sabalenka'yı yendi.
Sabalenka'yı yendi ikisinde de.
Toprakta Świątek, yıllar geçtikçe net anlayacağız. Galiba bir Rafael Nadal dominasyonu yakalayacak gibi duruyor ki o dubleyi de yapan çok nadir isimler var.
Evet.
Görüyoruz şu an Madrid-Roma ikilisini kazanan Świątek de bunu 2024'te yaptı.
Evet. Dinara Safina vay be. Bir numaraya yükselmiş ama hiç Grand Slam kazanamadığı için eleştiriliyordu.
<laughs> Bak.
2009'da finali de var onun Roland Garros'ta ama Jelena Jankovic'e ya da Ana Ivanovic'e, ikisinden birine, Jelena Jankovic'e kaybetmişti galiba.
2011 Djokovic şaşırtıcı burada. Böyle geldi.
O da geldi 2011 Djokovic ama Nadal'a Roland Garros'ta kaybetti.
Nadal kazandı. Roland Garros'da, evet.
İnanılmazdı o da. Madrid-Roma çok acayip maçlardı o 3 sete giden. Hakikaten şu an bile YouTube'a yazdığınızda o maçın rallileri sizi farklı noktaya taşıyabilir.
Tabii.
Świątek'te yani %50 Świątek, %50 geri kalanlar diyorum.
Bambaşka geliyor ya. Diğerleri. Ya hatta %50 Świątek, ben yine bir %30 Sabalenka'ya verip, Sabalenka'ya verip diğerlerine bir %20.
Hani evet, yani üst üste o da bir istikrar sağladı. Yani toprak en favori zeminin olmamasına rağmen bir istikrar sağladı. Ve yani Świątek'e ters gelen bir oyuncu prototipi var. Çok güçlü servis, etkili forehandler, güçle onu etkisizleştiren, nötralize eden, ona karşı sert kortta, bazı topraklarda Rybakina, Sabalenka ve bu tarz oyun oynayan Beatriz Ana Haddad Maia dahi sorunlar çıkarabilen isimler.
Tabii.
Güç tenisini oynayabilen isimler. Onun da en büyük temsilcisi. Bir Grand Slam finalinde ne olur atmosfer? Farklı olur. Świątek ünvan korumak için geliyor. Baskı olur mu? Ya bunlarla çok iyi mücadele eden bir raket. Hakikaten işin psikolojik yönünü en başta çözmüş, cebine koymuş. <laughs> Sonra yavaş yavaş tenisini ilerletmiş ve bu seviyeye gelmiş bir isim. Rahat bir şampiyonluk yine gelecek gibi geliyor bana. İşte Collins son senesinde acayip tenis oynuyor. Belki bir X faktör olabilir. Toprakta her zaman tehlikeli olabilecek oyuncular var ama sanki Sabalenka Świątek ikilisi biraz rakiplerinden ayrılıyor gibi duruyor.
Masters'larda da gördük bunu ama böyle devam ederse Świątek 3-5 sene sonra Nadal'daki topraktan bahsettiğimiz gibi toprağın kraliçesi der miyiz? GOAT'u der miyiz?
Valla böyle giderse hakikaten yaşı da hala çok genç olduğunu hatırlatalım.
Çok genç. Evet.
Daha kariyerin en olgun tenisini oynamasını beklediğimiz yaşta değil aslında.
Prime'ına gelmedi aynen.
Yani 5-6 kesin diyorum. Çift taneleri zorlarsa zorlayabilir. Yani çünkü çok iyi bir savunmacı. Savunmadan hücuma çok iyi geçebiliyor. Hakikaten fiziğine göre bence güçlü vuruşları da var. Fiziğine göre iyi de servis atıyor. Bacakları toprak için çok hızlı. Birden fazla silah var. Yani iddialı tabii 10. Hani sakatlığın bu kadar etken olabildiği bir sporda. Ama 5'i 6'yı rahat geçeceğini düşünüyorum ben. 8'e yakınlaşacağını düşünüyorum. Böyle arka arka 3-4 senede Grand Slam, Roland Garros'u kapatabileceğini düşünüyorum. Yani Gauff geliyor arkadan, hani inanılmaz bir toprak oyuncusu değil. Mira Andreeva iyi ama sanki biraz daha sert kortlarda daha başarılı olacak gibi duruyor. Kendi nesildaşları işte Sabalenka, Rybakina her zaman biraz daha sert kortları daha çok seven isimler.
Evet.
Sanki en az Roland Garros özelinde orayı bir kapatır birkaç sene gibime geliyor.
Roland Garros da bunu yapacak da sezon geneline ne zaman yayacak Świątek artık o da merak konusu.
Ya Wimbledon dışında bir sorunu yok. Sonuçta Amerika açığı da kazanmış.
Tabii.
Sert kortlarda da belli seviyede oyun oynayabiliyor. Nadal örneği var karşısında. İdolü zaten. Nadal'ın kendini topraktan çime nasıl adapte ettiğini. Aslında ikisi doğal zeminler. Çime nasıl adapte ettiğini görmeli. Çok çalışkan bir oyuncu. Sportif etiği çok yüksek bir oyuncu. Ben bir tane de Wimbledon şampiyonluğu sıkıştıracağını düşünüyorum kariyerinde araya.
Evet, yani Wimbledon zaten en prestijli tenis turnuvası kesinlikle. O da bunu kazanmak isteyecektir ama.
Ama Nadal da o yola gidene kadar 2006 final Federer 4 sette kaybetti. 2007 daha da zorladı, 5 sette kaybetti. Ki Federer gibi hakikaten hani çimde bence çim tarihin en iyi oyuncusu. Bence hakikaten böyle kaybede kaybede şimdi ona çimde o acıları çektirecek bir oyuncu işte Sabalenka dediğim tenisi oynayabilen bir oyuncu ve Wimbledon'da etkili olabilen bir oyuncu.
Tabii.
Sabalenka'ya böyle bir iki kaybettikten sonra ama daha oralara da gelemiyor. Yani hani Nadal mesela final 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 şampiyonluk. Świątek henüz ikinci haftayı bile görmekte zorlanıyor Wimbledon'da. Onun için ayrı bir şey.
Geçtiğimiz sene kalamamıştı değil mi finallere?
Kalamamış. Yok, kalamadı.
Çeyrek finale kalamadı, evet. Son bir tur kalmıştı galiba, çeyrek finale elenmişti, evet.
Geçti. Aynen. Aynen öyle.
Świątek geçen.
Geçen sene finali Vondrousova ile Jabeur oynamıştı. Dramatik bir finaldi açıkçası. Neyse Wimbledon'a <laughs> daha var diyelim.
Evet.
Ama Świątek bence kariyer slam'ini tamamlayacak bir noktada.
Bir yerde yapacak ama bence bu sene en belirleyici turnuva benim için. Roland Garros'u biz burada değerlendiriyoruz ama ben açıkçası olimpiyatları merak ediyorum. Onu da yine Totem'de onu da hatırlatalım. Olimpik sporlarla da sizlerle olacağız. Djokovic'i olimpiyatta çok merak ediyorum. Burada fazla değinemedik. Kurallar belli olsun. Biz değerlendirmelerimize başlayacağız yine Fransa açıkla da ilgili ama ben bu sezon özelinde artık Djokovic'in ne yapacağını ciddi anlamda çok merak ediyorum. O yüzden olimpiyatları da bence Totem'de bekleyin diyorum sizlere de. Biz de haftaya bence yine bunu bir konuşalım.
Konuşalım.
Güzel bir program.
Ara değerlendirme yapalım.
Güzel artık bir akışı belirledikten sonra, turnuva ağacı belli olduktan sonra maç maç, isim isim herkesi tek tek değerlendiririz diyorum. Senin de açıkçası son söyleyeceklerini alabilirim bu programda abi.
Federer belgeselini de konuşuruz haftaya.
Evet.
20 Haziran'da geliyor Federer belgeseli.
Gece onu izler, sabah buraya geliriz.
Tekrarını izlerken 6 defa ağlamış kral. Bize neler olur kim bilmiyorum. Onu da özledik hakikaten. Gündem yoğun, tenis gündemi. Bir ara değerlendirme yaparız ikinci hafta öncesinde. Çeyrek final tablosu netleştiğinde.
Evet, bugün böyle Fransa açığa bir girizgah yaptık. Totem'de de bu programların devam edeceğini de sizlere böyle duyurmuş olalım. Fransa açık heyecanını hep birlikte yaşamaya devam edeceğiz. Diğer tarafta da tabii ki yine daha kısa video içeriklerimiz de sizlerle olacak. Onları da takipte kalın diyorum sizlere. Totem'i de takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.